Selamünaleyküm. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Nice sağlıklı bayramlarımız olsun. Sağlık sorunları olanlara Allah'tan acil şifalar olsun. Özer abimin tuttuğu bir kırlangıç var. İki yemi birden yedirmiş. Ve o videoyla şöyle bayrama ufak bir nüans koyalım. Diğer avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar.
Allah Allah.
Hoppa, of of of.
Şimdi birden almış ha.
O iki yemi birden.
Yutmuş. Yuttu tabii, elimden çekti takımı ya.
Şimdi bir tane canlı takıyoruz. Alt çeneden giriyorum. Çok fazla beynine yaklaşmadan gagasının ucundan çıkartacağız. Yutmuş mu Özer abi?
Yaramadı ki, gırtlağına girmiş abi. Kepçeyi al, kepçeyi.
Balığımız geliyor.
Kepçeyi al.
Özer abi yapıştırdı. Bugün Özer abinin günü.
Hadi hadi.
Geldim abi. Panik yok. Sakin sakin.
Geliyor, balık geliyor. Salma ha, sakın salma. Sakın salma lan.
Özer abiyi çekelim şöyle. <laughs>
Bu tavuğu çıkaralım.
Çıkarız çıkarız. Sıkıntı yok. Sen sakin sakin çek.
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Özer abi iyi keyif yaptın ha bugün maşallah.
Evet, evet, evet. Gelirse içeri alabilirsek.
Alırız alırız.
İçeri almak var gayet.
Kepçeyi ben daldırırken gerdirme, kafasından alayım.
Geldi.
Oo, bayağı büyük bir şey ha bu.
Kafa yapıyor abi, kafa.
Dur ben bu taraf.
Gel bu tarafa gel.
Of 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 Özer abi.
Gel bu tarafta, bu tarafta balık.
Özer abi gel bana çek.
Kocaman balık bu abi.
Oo maşallah.
Ya kocaman balık bu. Kocaman balık bu.
Tamam.
Aa, al abi.
Hoppa of of of. Amanin amanin var ya.
Al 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 çek.
Üçü var bunun. Of.
Çek o tarafa, o tarafa çek, o tarafa çek.
Ne tarafa?
Oraya, oraya, oraya.
Ha? Yere mi?
Oraya yere koy abi.
Vay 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 vay. Özer abi rekoru kırdı.
Elimden aldı takımı. Penseyi ver abi.
Dur Özer abi şuradan ben hemen alayım. Dur.
Al abi.
Dur. Abi misina da var burada. Dur.
Tamam.
Var ya. Aha bu ne ya?
Çek.
Bu ne?
Hadi oğlum iki tane birden git.
İkisini birden yutmuş.
İkisini birden git.
Allah Allah arkadaşlar ya.
Evet abi. Ağır geldi çünkü.
Şuraya bak.
İkisini birden almış.
Sen önümüze de bak Özer abi arada bir.
İkisini birden almış abi.
O iki yemi birden yutmuş.
Evet.
Tabii.
Al sen abi.
Yalamış yutmuş be Özer abi.
Evet küçük.
Sen hiç uyanmamışsın.
Ee, yok.
<laughs>
Yuttu abi. Elimden çekti takımı ya.
İki yemi birden iki yemi birden yemiş.
Ben de dedim sen çekiyorsun herhalde. Evet.
<laughs> Özer abi var ya, yemin ediyorum tarihe geçtin ha. Balık da iki yedi yüz, iki sekiz yüz ya da üç olabilir bu balık.
Alsana şunu. Penseyi Yahut keseceksin ağzını aç.
Evet.
Yoksa alsın.
Vallahi onu nasıl çıkartacağız bilmiyorum Özer abi.
Ya keseceksin icabını.
Yutmuş çünkü.
Ya tamam keseceksin abi. Ne yapacaksın abi?
Vay be, kaç metreye düştük bak görüyor musun?
İğneyi keseceksin. He?
Kaç metreye düştük. Oltalar da hep çapariz oldu ha. Şu feribotu bir atlatalım Özer abi. Dur. Bak bak nasıl yazıyor bak görüyor musun?
Ha, evet. Ha sen kes böyle önce takalım şunu. Kessene abi.
Özer abi dur kurban olayım, dalga geliyor ya.
Tamam dalga geliyorsa boşver. Bakayım ben alabileceğim mi?
Niye öyle acele ediyorsun? Bak ne güzel zevkini yapıyorsun. Balık çatır çatır balık yazıyor. Aferin bana, aferin bana.
Oo. Alamıyorum ya. Ha burada burada.
Burada alacağız bunu.
Buldun mu?
Burada burada.
He?
Burada burada. İğne burada.
Ameliyat mı var?
İğne burada abi.
İki yemi birden yemiş, haberin yok Özer abi.
Abi elimden çekti diyorum ya.
Vallahi dalga geçtin. <laughs>
Allah elimden çekti diyorum. Yani koptu, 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 koptu.
Yemleri yalamış yutmuş be. Koptu mu? Evet be. Takoz takoz. Bir kilosuna bakalım.
Balık. Ey yavrum ya.
Abo, abo.
Ey yavrum ya.
Kıyamet koptu, kıyamet. Bu var ya, dikenlerini de batırdın mı fena yapar adamı.
Batırma. Batırma, batırma. Ey maşallah. Kuzu, kuzu. Kuzu, kuzu vallahi.
Vallahi kuzu.
Kuzu, kuzu. Kuzu balığı.
Özer abi yakaladı, ben faydalanıyorum bu işten.
Kuzu, kuzu abi, kuzu.
<laughs>
At, at, at.
iki, iki yedi yüz, iki sekiz yüzü var.
At mı var, at. At mı var abi, at.
Kıyamet koptu, kıyamet.
Var mı ya?
Ha Özer abi tutmuş, ha ben tutmuşum.
Fark etmez ya.
Keyfimizi yapıyoruz arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Hey.
Kırlangıç avı böyle. Biz demin bir tane bir, bir buçuk arası bir balık aldık. Sonra bir baktık otuz dört otuz beş metrelerde almıştık balığı. Sonra bir baktık otuz ikilere falan düştük. Ben balığı aldığım yeri balık bulucuda işaretlemiştim. Dedim bir bakayım oraya, bir baktım biz aşağı kaymışız, sağa kaymışız, otuz ikilere kaymışız. Burada taş yolları denilen böyle bir yamaç var. otuz beş metrelerde yakalamıştık ilk balığı. Dedim Özer abi, biz dedim kaymışız, o tarafa gidelim. Balığı yakaladığınız alanı bırakmamak en mantıklı şey. Yani bir yerde balık buluyorsanız, aa burada daha balık yapmadı demenize gerek yok. Bakıyorsun, bakın gördüğünüz gibi bir tane e, trofe bir balık çıkardı. Özer abi kırdın mı rekoru? He? Özer abi oltasını yapıyor.
Oltayla uğraşıyorum.
Abi bu balıkçılık var ya, öyle enteresan bir olay ki bak. Gel, geriliyorsun ya, balık kaçacak diye geriliyorsun. Öyle mi Özer abi? Böyle bir stres oluyor o anda.
Evet abi, geriliyorsun abi. Oluyor abi.
Ama balığı aldıktan sonra onun keyfini yaşıyorsunuz ayrı. Herkese nasip olsun. Bu senin mi? Bu senin.
Biliyor, biliyor.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Geçen Murat Balık'tan kurt almıştım. Birkaç yerde kurtla deneme yaptım. Hatta canlı tekeyle de birkaç noktada deneme yaptım. Maalesef onlardan bir sonuç çıkaramadık. Özer abi tabi bir e, ilke imza attı galiba. Kırlangıç yemin birini yemiş. Ondan sonra öbür yemi de yemiş. E, bir çektik. Şimdi iğnenin birini çıkardık dudağında, öbürüne bakıp öbürü de mideye <laughs> kadar gitmiş. Yani öyle bir yemiş ki. Ee, Özer abim tarihe geçti. <laughs> Herhalde ilk olmuştur. Sağ olsun. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.